Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pet Simulator oynuyoruz. Pet Simulator oyunu gerçekten dünyada çok sevilen bir oyun ve biz de sizlere rehberlik olması niteliğinde yeni başlayan arkadaşlarımız için bir video çekmeye karar verdik. Çünkü biz de bu oyunu severek oynuyoruz ve sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm birkaç tane taktik vereceğim bu oyunda. Taktiğimizin ilk baştaki olanı şu arkadaşlar. Oyunumuza ilk başladığınızda biliyorsunuz her 24 saatte ve her 12 saatte bir size burada ödüller veriyor. Bazen 6 saatte bir, bunlar değişiyor. Ben az önce ödülümü aldığım için şu anda almama gerek yok. Çünkü ödülümü aldım. Ve arkadaşlar çoğu arkadaşımız şöyle bir şey sormuştu. Abi hani petleri nasıl güçlendiriyoruz falan vesaire diye. Bunları nerede soruyor diye yani soruyor olabilirsiniz. Ben hani bazı canlı yayın platformlarında canlı yayınlarımı gerçekleştiriyorum. Oradan da YouTube'a geçmeye karar verdim. O yüzden arkadaşlar hani bu soruların hepsini bu videoda cevaplandırmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bu oyunun mantığı para kasıp yumurta açıp hani yumurtalarınızı birleştirip önceden gold yapıp sonra rainbow yapıp en sonunda dark matter yapmanız arkadaşlar. Hani şimdiye hani son olarak dark matter var. Sonraki güncellemelerde nasıl petler olur orasını bilemem. Ama şimdi şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Mesela atıyorum şuraya geliyorsunuz. Şurada petlerinizi gold yapıyorsunuz. Yani altın yapıyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar burada diyor ki make golden pets diyor. Altın petler yap diyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela atıyorum burada petiniz var ya. Burada mesela bir sürü olasılıklar var gördüğünüz üzere. %29 olasılıkla olma ihtimali var diyor. Eğer diyor ki burada eğer başarısız olursa petlerini kaybedersin diyor. Arkadaşlar benden size bir ilk tavsiye şöyle olsun. Hani hiçbir zaman %100 olmadan güçlü petlerinizi altın yapmaya kalkışmayın. Yoksa petlerinizden de olursunuz. Bu oyunun bir gıcıklığı, hani bilerek elinizdeki petlerden de olmanız için size gıcıklık yapıyor. Öncelikle şöyle bir şey yapayım. Hani açıyorsunuz buradan petleri, mesela atıyorum. Dog çıktı. Tekrardan dog çıkacak sanırım. Evet. Bir daha bakalım. Şimdi ne çıkacak? Umarım güzel bir şey çıkar. Hani size bunun mantığını anlatmak için yani 6 tane biriktirdikten sonra %100 oluyor. Ve bu sefer daha güçlü bir pet ortaya çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani onu birleştirdikten sonra sizin sahip olduğunuz petler daha yüksek oluyor arkadaşlar. Yani oyunun mantığı bu şekilde. Şu arkadaki kişi de benim takipçim Nano Live'dan. Orada da canlı yayınlarım var. Bir tane daha cat çıktı. Arkadaşlar hani bundan 6 tane çıktığında biz bunları birleştirip gold yapacağız arkadaşlar. Bizim mantığımız bu şekilde.
Hani size oyunun mantığını anlatmak amacıyla böyle bir şey yaptım. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. En az ben nasıl desem bir ayı geçmiştir. Bir ayda böyle oldum. Ve hani bazı serverlar var arkadaşlar. Serverlarda hani herkes birbirlerine petleri elmas karşılığında satıyor arkadaşlar. Ben de oradan birkaç tane pet almıştım mesela. Hani gayet de güzel bir anlaşma oldu. Bu arada hani eğer sıfırdan başlamış bir kardeşiniz ya da arkadaşınız vesaire varsa, siz bu oyunda bayağı bir güçlenmişseniz eğer, arkadaşınıza kullanmadığınız petleri verip onun daha hızlı bir şekilde gelişmesini sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir güzellik de var. Ki ben bu oyuna ilk başladığımda benim kuzenim hani bana kendi kullanmadığı petlerini atmıştı. Ben o şekilde başlamıştım bu oyuna. Sonra kendim oyunun mantığını anlayabilmek için başka bir hesap açtım. Oradan yine devam ettim. 41 milyonluk pet gönderdi bir arkadaş sanırım. Ya da bilmiyorum. Ready diyor. Gönderdi. 41 milyonluk bir pet gönderdi bir arkadaşımız bize. Teşekkür ederim. Tam da video denk getirdi. Onu da size hani takipçilerimden birine vermeyi düşünüyorum zaten. Umarım güzel bir şey olur. Ve şu anda hala yumurta açıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben böyle kendime kafama göre bir sürü petler biriktiriyorum. Hani umarım bir faydası olur falan diye vesaire. Ve arkadaşlar size şu anda göstereceğim. Bakın ilk hani oyunun mantığı. Şu anda 6 tane petiniz oldu değil mi? Ama şöyle bir gariplik var. Atıyorum hani bunlar 6 tane petin toplam gücü kaç olması gerekiyor? 18 olması gerekiyor. Atıyorum hani tavşanı geliştirdik diyelim. 18 olması gerekiyor ama birleştirdiğinizde size 18 vermiyor. Şimdi birazdan göstereceğim. Bakın tavşanları birleştireyim. Atıyorum. Bakın %100 ihtimal olmadan asla basmayın. Bakın şimdi altın tavşan yaptım. Altın tavşanımın gücü kaç oldu? Altın tavşanımın gücü 7 oldu. Böyle yapa yapa kendinizi geliştiriyorsunuz. Tabi benden size tavsiye arkadaşlar, böyle ucuz yollu petleri açmak yerine gerçekten de güzel güzel kasıp kasıp paranızı sonra üst taraflardaki yumurtaları açmanızı tavsiye ediyorum. Birinci mantık buydu arkadaşlar. İkinci mantık da şu şekilde. Buradan gidiyorsunuz. Ben tabi bütün yerleri açtım arkadaşlar. Normalde bu yerleri elmasla açmanız gerekiyor. Ben bunları elmasları biriktirdim ve açtım arkadaşlar. Buradan gidiyorsunuz. Bundan bittikten sonra bir de rainbow petler var arkadaşlar. Rainbow petlerinizi yapmak için de buradan mine'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Mine olan yere. Mine'e gittikten sonra burada da elinizdeki olan 6 tane gold peti burada da rainbow pet yapıyorsunuz.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bunu Rainbow Pet yapmam. Neden yapmam? Çünkü %47 ihtimalle kaybedebiliyoruz. Yani kaybetme ihtimalimiz de var, kazanma ihtimalimiz de var. Altında yazıyor ki eğer başarısız olursan petlerini kaybedersin diyor. O yüzden bunu denemiyorsunuz arkadaşlar. Rainbow Petler de şu şekilde gözüküyor tabi arkadaşlar. Onu da göstereyim öncelikle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 45.4 milyonluk bir Cyber Fox'um var benim Rainbow olarak. Ben bunu bir hani geliştirip de kenarda dursun diye biriktirmiştim. Yani yayınlarında takipçilerim de veriyorum arkadaşlar. Ve hani şöyle bir şey var. Trade request diye bir şey var arkadaşlar. Atıyorum sizin elinizde güçlü petler yok ve hani başkalarından pet istiyorsunuz. Şurada trade diye bir şey var. Atıyorum ben bu server'ın en güçsüz arkadaşına bir gideyim. Tabii ben ışınlanmayla gideyim, zamanımız kaybolmasın. En güçsüz kişiye bir gidelim bakalım. Gücü ne kadarmış? 467'ymiş bakın. Ertuğrul Keleş Kral diye bir tane kişi var. 467 gücü varmış. Şimdi onu bir güçlendirelim bakalım. Onu bir güçlendirelim. Verelim şu 3 milyonluk peti. Güçlensin kardeşimiz. Bakın arkadaşlar şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşımıza bu peti attıktan sonra artık arkadaşımızın gücü 467'den kaça çıkacak bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 467'den 3.51 milyona çıktı arkadaşımızın gücü. Kerem Aydın diye bir daha var. Kerem Aydın'a da atalım. Trade yapalım. O da bir mutlu olsun. 44.8 gücü var. Pending. Neden reddetti? Trade istemiyorsa sen bilirsin kardeşim. Ben atacağım demiştim ama tabi zorlamıyorum. Arkadaşlar yani oyunun mantığı şu şekilde. Hani bir de size şöyle bir gerçekten bahsedeyim. Oyunda elmaslarla birbirinize pet satabilirsiniz ya da <laughs> hiçbir şey yapmadan birbirinize pet yollayabilirsiniz. Ben bu oyunu gerçekten çok severek oynuyorum ve benim bu oyundaki amacım canlı yayınlarda hani takipçilerime pet yollamak. Bu arada petlerimi göstermedim. Petlerim 458 milyonluk Dark Matter, bir Happy Computer ve Dark Matter Robot ve Dark Matter bir Cyborg Dominus, bir de Dark Matter bir Cyber Fox ve şu anda biriktirdiğim bir sürü petim var gördüğünüz gibi. Şu alttakileri arkadaşlar pek umursamıyorum. Bir tane takipçime ben pet atmıştım. O da kendisi bana bu petleri atmak istedi. Ben de kıramadım. O yüzden duruyor. Normalde onları ben istemem arkadaşlar. Şimdi atıyorum hani bu altın kasma yerinin en son yeri ne diye soranlar olacaktır. Altın kasma yerinin en son Zeynep Nur YT. 3 milyonluk bir 23 milyonluk pet. Gönderecek misin?
Göndermeyeceksen tamam. Bakın arkadaşlar, bu gold kasma yerinin en son geleceğiniz yer burası arkadaşlar. Yani buraya geldiğinizde artık oyunun bir kısmını bitirmiş oluyorsunuz ve görüyorsunuz. Ben mesela şunu kırmaya çalışsam atıyorum. Benim petlerim hemen anında kırıyorlar. Neden? Çünkü benim petlerim aşırı bir şekilde güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokunduğum gibi kırıyor. Normalde siz hani yeni başlayan biri olsaydınız eğer sizinki hani kırması bayağı bir uzun sürebilirdi. Bundan sonra gideceğiniz yer böyle. Bundan sonraki gri paralar arkadaşlar. Tabi bunu size göstermeyeceğim. Oyunun mantığı arkadaşlar şunun üstüne kurulu. Bir de hani Rainbow yaptıktan sonra da Dark Matter yapmanın yerini göstereyim arkadaşlar size en son olarak. Dark Matter'ı da buradan yapıyorsunuz. Bir dakika. Fantasy Shop. Extended Forest. Pardon, burası değildi. Fantasy Shop. Tech Shop. Galiba burasıydı, evet hatırladım. Burası diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz yer bizim petlerimizi Dark Matter yapacağımız bir yer. Ama bir de şöyle bir şey var. Mesela atıyorum hani burada hemen anında olmuyor petleriniz ya da hani olasılık üstüne kurulu bir şey değil. Bir tane petinizi Dark Matter'a çevirmek istiyorsanız 5 gün bekliyorsunuz arkadaşlar. Mesela atıyorum şu anda benim make diyeyim bir tane Rainbow Cyber Fox'um var. Bunun bir tanesini 7500 elmasa 5 günlüğüne yapabiliyormuşum arkadaşlar. Bunu yapayım. 5 gün sonra bakın gördüğünüz gibi Dark Matter olacak ve 130 milyon olacak gücü. Bunu niye söyledim arkadaşlar? Çünkü 130 milyon olduğunda gördüğünüz gibi burada Dark Matter Cyber Fox var. Aynı bunun gibi güçlü olacak arkadaşlar petim. Yani oyunun mantığını size bu şekilde anlatmak istedim arkadaşlar. Oyunun mantığı kolay, anlaşılabilir. Ama şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer sabretmeyi bilmiyorsunuz arkadaşlar, hani yani bu oyunda bir yerlere gelemezsiniz ve şu anda bana trade atıp duruyorlar. O yüzden şey yapamıyorum. Bunları bir kapatayım. Trade atamasınlar. Trade atmalarına sinir oldum açıkçası. Bakın bana buradan az para veriyor artık. Neden az para veriyor? Çünkü ben şuradaki en son güncellemeyle gelen yeri açtım arkadaşlar. Buradaki en son yeri açtım. Bir de arkadaşlar sizlere pet de atacağım arkadaşlar. En son hani YouTube yorumu, hani buraya kadar izleyenler, ben abi buraya kadar izledim, pet istiyorum, pet atar mısın desin ve bana kullanıcı adını Yorumlar kısmına yazsın. Ben ona arkadaşlık isteği atıp bizzat joinleyip ona petini göndereceğim arkadaşlar. Bu da güncellemeyle gelen en son yer arkadaşlar. Steampunk Chest diye geçiyor. Steampunk sandığı. Buradan da tek coin kasıyorsunuz. Bu tek coin oyunda gelebileceğiniz en son para türü şu anlık. Güncelleme gelmezse ileride tabi. Şu anlık şu saat şu saniye itibariyle gelebileceğiniz en son para birimi arkadaşlar. Bu da bu şekilde bilinsin. Oyunun mantığını size anlatmaya çalıştım. Videoyu artık burada bitireyim. Umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Oyunun mantığını anlayabilmişsinizdir. Oyunun mantığı hani birleştirme üstüne ve olasılıklar üstüne kurulu. Benden size bir tavsiye arkadaşlar. Hani eğer elmas biriktiriyorsanız elmaslarla ya chatte ya da gruplarda pet satan bir sürü server var. Onlara girip uygun fiyata kendinize güçlü petler alıp öyle daha da güçlü olabilirsiniz. Ya da direkt oyunun server'ın içinde hani direkt chat'e yazıp, buradaki chat'e yazıp arkadaşlarınızla elmas karşılığı pet alıp satabilirsiniz. Bu şekilde büyüyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Ben Jeprany. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Destek için kanalımıza abone olmayı da unutmayın bu arada. Hadi sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.